Peki Sadi Hüdayi'nin?
Hasna Hanım anne. Onun akıl hocası da o.
Kızına talip var.
Şu Aziz Bey'in torunu Selim miydi? Bir psikiyatri geçmişi var.
Belli ki uğraştıracak beni Cüneyt'in zihni. Cüneyt'le evlendireceğim seni. Bizim
Allah hesap veririm bir tek ona.
Biz Cüneyt'le yine aynı eve çıkmaya karar verdik.
Merhaba arkadaşlar, Kızıl Goncalar uzun zamandan beri yoktu ve artık sezona damgasını vurmak için geldi, geri döndü arkadaşlar. Yeni bölüm pazartesi günü saat yirmide yine aynı kanalında bizimle beraber. Tabii ki yani kitlesi olan arkadaşlara söylemek isterim. Haliyle özlediniz, hepimizin bir izlediğimiz bir dizi olmayınca özlem içeriyor. Kendi içimizde özlemi giriyor içimize ve diyoruz ki bir an önce başlasın. İzlediğimiz dizilerde böyle genelde kendimizi görürüz açıkçası diyorum arkadaşlar. Sizden rica ediyorum, yorumda bunları konuşalım. Konuşalım ki sohbet edebilelim sizinle. Rica ediyorum kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Ben İbrahim Öztekin.